Bizim ilkelerimiz var. Biz bu ilkelerden, bu prensiplerden asla vazgeçmeyiz. Bu prensipler bizim temel dayanaklarımızdır. Bunlar olmadan ne biz insanca yaşayabilir, ne ülkeye huzur getirebiliriz.
Güzel ahlak bizim her zaman şiarımız olmuştur. Biz kimseye iftira etmez, yalan söylemeyiz. Biz başkayız. Dürüstlükten ayrılamayız. Ne yeriz ne yediririz. Hiçbir işi rüşvet karşılığında yapmayız, yaptırtmayız.
Adalet mülkün temelidir. Bu bizim inancımızın da temelidir. Adalet insana göre değişmez, şahıslara göre değişmez. D sekiz emin olun bir umuttur. Tüm dünya mazlumlarının, mağdurların ve mahzunların bu umudunu yeşertmek, yeni bir dünya için gayret göstermek hepimizin vazifesidir. Ülkenin farklı sektörlerinde problemleri çözmek istiyorsanız liyakatli insanları iş başına getireceksiniz. Yanlış kararlara evet diyecek adamları görevlendirirseniz bu ülke iflah olmaz, siz de iflah olmazsınız, bunu bilin. Ülkemizi güçlü bir ülke haline getirmek, insanlarımızı rahat geçinebilir bir ücrete kavuşturmak istiyorsak üretim, üretim, üretim. Ben kendi inancımdan ve kendimden eminim ve bu inancın nasıl yaşanacağından da eminim. Bir yerlere gelmek, bir takım menfaatleri temin edebilmek için ben inancımın temel prensiplerini rafa kaldıramam.
Biz öyle zora girdiğimiz zaman boynunu büken, belini büken, diz çökenlerden değiliz. Bunu bilin. Biz değil yirmi yıldır, elli yıldır bu ruhu taşıyoruz. Her baskıya rağmen, her sıkıntıya rağmen biz dimdik durduk.
Önce ahlak ve maneviyat diyerek çıktığımız bu yolu üreterek kalkınma, şahsiyetli dış politika ile taçlandırarak lider ülke Türkiye'yi kurma idealimizden bugüne kadar hiç vazgeçmedik. Aziz milletimiz müsterih olsun ki biz kenetlendikçe ayakta kalacak aydınlık yarınlara hep birlikte ulaşacağız. Ve herkes emin olsun ki bu zor günler bir gün mutlaka aşılacak.